Cellat mısın lan? Bu ne vaziyet lan gene gene neyi bitirdin lan gene? Kan, yara, bere. Cellat mısın oğlum sen lan? Bozayı. Ayı oğlu ayı. Vaziyetine bak hele, hayvan oğlu hayvan. Bozayı. Cellat. Şerefsiz. Serengeti vallahi mara mara ya. Allah Allah. Vay namussuz be. Hop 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 hop. Allah Allah. Oy bu araba suya girdi la. O tüyüymüş, kandağımış, çapılımış, hiç vız gelir bizim de var. Allah Allah. Allah hayırlı helal rızıklar nasip etsin. Şükür bu sene de koçumuzu kattık. Abdü de koç katmaya gelmiş maşallah bizim buraya. <laughs> Abisine yardıma. <laughs> Koç. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı helal rızıklar ver ya Rabbi. Allah düz bastırsın. Allah Allah. Şunların haline bak lan. Takus. Ne hal oğlum takus. Sürüleri mahvetmişler. Öz gel. Vay şerefsizler var. Bu ne hal la, bu ne hal la. Allah Allah. Evet arkadaşlar. İşte benim baron soyu dediğim bu. Koyun ağrımış, arkada kalmış. Baron da yavrum yanında yatıyor. Bakın. Etrafa bakın. Ne davar var, ne bir şey var. Hiçbir şey yok. İyice bakın. İşte bize bu lazım. Kangalı kangal yapan değerler bunlar işte. Kangalı kangal yapan yakışığı manken gibi olması değil, kanı karakteri, kurtçuluğu. Lakin bunlar da hepsi de var işte. Hayvan burada kalmış. Baronun torunu Toro da yanında yatıyor. Vallahi canavar gezmiş.
Karabal. Çiz! Daha amatör ama kurtçu. Evet, arka sağlam mı? Bozi nerede? Bozi de arkadadır. Allah Allah! Kurt gezmiş kurt canavar namus sizi buralarda. Bak bak bak. Hele. Takos yukarıda zincire vuruyor hele. Ay! Bak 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 bak. Vay namussuz canavar. Karabalın eline geçmesini perişan eder. Ha! Neyse, şarjım yok arkadaşlar. Macera bu kadar.